Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün yine takipçim olan, kardeşim olan Ulvi'nin hesabındayım. Yaklaşık 13 gün önce açmıştık sandıklarını. Belki de 20 günde olabilir. 20 gün içinde güzel bir sandık birikimi yapmış Ulvi'cim. Hoş geldin. Muzo da yanımızda. Her zamanki gibi Kerem de yanımızda. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş Aleykümselam.
Evet, bu hesaba bir destansımız çıkardık. Bak yaklaşık 20 gün içinde, yani 3 hafta içinde biriktirdiği sandık öyle 33, toplam 47 tane falan sandık biriktirdi ve özel bir tane burada var.
Bak sayesine bakanın kör oluyormuş.
31 tane. Ben buradan bir tane kendi şansımı açıyorum.
Hı, 30 olsun. 50 madalyon.
Yok, 50 madalya.
50 madalyon çıksa oyunu sileceksin hiç.
10 tanesi Kerem'in şansına.
Haydi.
4, 8. Güzel. Güzel, 8 tane. 10 tanesi Muzo'nun şansına.
Hı.
4, 8,
Ya şansım burada gitti ya.
10 tane. İyi. Ulvi
Zaten
<laughs>
bakalım.
şansım.
Ulvi'ye kaç tane çıkacak?
Peki 50 madalyon.
Baya bir madalya.
Bismillah ya.
Sen onu çıkart.
Hadi 50 lan.
Sen onu bir çıkart.
20 çık.
10.
Hadi lan.
Hadi bastım.
20 çıksa da olur.
5.
Ananı.
5 tane çıkardın. Neyse.
Peki çabuk birleştirelim onları.
2 tane
Oha.
Ya sen şansım yoktu.
geldi.
O da benim hesabına gitti ya.
2 tane de bundan geldi.
Aha.
Güzel.
Uy. Ya bunlar gelince ben rahatlıyorum bu arada.
2 tane bundan geldi.
<laughs>
Çok güzel.
Oy.
Toplam 10, 24, 24, 47.
50 oldu. 50 falan.
Buradan da
Zeki abi bütün sandıklardan 10 tane açalım.
47, 11 tane de öyle, 50 küsür tane.
Yok.
Ya 3 haftada çok güzel sandık biriktirmiş. Umarım güzel şeyler.
Ulvi o sen Create'e mi ne yeni set geldi dedin ya. O set çıksın.
Hı, hı.
Hı.
O Zeki abi onu çıkart.
Sana
Zeki abi
Bu
bu değil, bu değil.
bak şimdi.
Bu değil Create'deki.
dur bir dakika. Yok, klasik cenabet sandığımız klasikle başlayacağız.
Zeki abi.
Bunu onlu mu tekli mi? Karar ver Ulvi.
Onu, onunla.
Hı. Yok tek tek. Yok onu istemiyorum.
Tekli mi?
Bana ne?
Tamam, hesap sahibine.
Ben biriktirdim. Bana ne?
Hesap sahibi ne diyorsa onu uyguluyoruz bu videoda. Biz bir şey yapmıyoruz. O ne derse onu yapacağız. Evet, tekli tekli açıyoruz.
Tamam, bir tane Create'de onu açacağım.
Birincisi baş. Devam.
Baş.
<laughs> Yine başla başla.
Devam ki. Pompa ki devam ki.
Yine baş.
Her şey baş.
Hayır. Onlu da açsak aynı şey. Değişen bir şey olmuyor yani.
Yok Zeki abi. Tekli de belki çıkar ama.
On, diyorum ya hani bir şey çıkmıyor ama onlu açınca da bir şey.
Enes'e girsin.
Ayda. Oğlum o totem bozuldu bozuldu.
Bak.
Bozulmadı.
Aha gülüyor sana.
Baksana gülüyor.
Yok ama o totem. O totem hiçbir zaman ölmez.
Tot. Oğlum klasik cenabet sandık. Buradan bir şey vermez.
Zeki abi ama klasikler çok şeymiş değil.
Zeki abi ta 3-4 ay öncesinden ne totem kaldı? Bayağı bir önce.
Ne kaldı?
Zeki abi. Zeki abi.
Efendim.
Hangi sandığı açıyorsun şimdi?
Klasikten devam. Klasiği bitireceğim. Son 4 sandık.
Ha, klasiki bitir.
Heh. Astım. Hesap sahibi ne derse o. Onlu bana sövmeyin.
Zaten buradan.
Ulvi'ye sövün bu sefer. Onlu ben açma şey yapmadım.
<laughs>
Aha.
Bana söylemeyin.
Bir tane set.
Aset.
Aa, set settir. Set settir.
Evet güzel. Bir tane.
Öyle bu bir buçuk önce alacağım aynen.
Hazır. Lan Brawl Stars kaktüsü çıkaydı bari.
<coughs>
Bak.
<laughs> O bir kere çıkar.
Çıkar çıkar. O çıkar, bekle çıkar. Klasikten bir şey almayı umut ediyorsan sen bu hayatta gerçekten
<laughs>
Umut ama lan bir şey söyleyeyim mi?
çok şu. Heh.
Bu güzel kıyafetleri neden klasike getiriyorsun? Ayıp değil mi? Hı?
Önceden klasik çok şanssızdı.
Bence bu dönebilir bak.
Şimdi
Bu dönebilir. Bu dönebilir. Dönmedi. Tüh.
Döndü. Oha!
<laughs> Şimdi bu değil, bu tabii burayı açamıyoruz.
anlı direkt anlı Zeki abi.
Premium. Onlu mu vuralım? Bence bunu onlu.
Anlı zaten bundan hiçbir şey bilmiyor.
Onlu.
Onlu vuralım. Önce bir tane
Onlu.
Bunu sana şeytan seti çıksın.
bir tane askeri sandık.
Dur. Zeki. Zeki abi açamıyor. Zeki abi. Zeki abi.
<laughs>
Zeki abi lobiye git be. Açmayınız. Zeki abi totem yapacağım.
Gittim. Hı.
Zeki abi orada ilk oyuna başladığın kıyafeti giy. En boktan.
Ha şey olanı.
Bak en boktan.
Nerede o? Bir dakika.
O var ya bir tane hapishane yerine.
Şu.
Artık. He bu.
Bu. Bunun ayakkabı yoktu değil mi?
He bak şu. He. Zeki abi maskeyi de çıkar.
Ha.
Yok yok maskeyi de çıkar.
Yok yok hayır.
Zeki abi
Çantayı da çıkar
Tamam çıkar.
biz tam bir fakiriz, tamam mı?
Zeki abi.
Dur o zaman çantayı da çıkar.
Hı.
Kaskı da çıkar.
Kas gözükmüyordur.
Zeki abi ben bu totem inanıyorum. Kask gözükmüyor zaten, biz fakiriz.
Tamam. Onlu vuruyorum.
Onlu.
Tamam. Bu vurdum.
Hadi Ulvi. Baka girdim.
Baga girdi. Çok güzel bir. O da yeni gelecek premium sandıkta. O set.
Zaten kanalda videosu var. İzlemeyenler izleyebilir. Zeki abi şu anda şeye koydu.
Aha.
Aha.
Evet.
Ne, adını unuttum. Bunun seti çıkmasını istiyor.
Bu ne lan?
Ya.
Oley. Ama baş bu kıyafet istiyor.
Oğlum bak biz baş uzmanıyız. Sıkıntı orada zaten.
Zeki abi ama kıyafet de çıksın oyun.
Tamam.
3'te 3 mü?
Ananı. Ananın kimmiş?
5'te 3 hatta. 5'te 3.
Çok güzel.
Lan dön.
10'da 3 güzel.
Hı.
Tüh. Ha, destansı ama kıyafet çıkaydı.
Evet. Ulvi şansın gitti. Hayırlı olsun.
Yok.
Gitmedi
Yok yok.
Ben sana söyleyeyim.
gitmedi. Yeni yeni geliyor.
Ha. Yeni yeni geliyor lan.
Son iki sandık kaldı.
Ulvi arada o başı oynarken bana atacaksın. Ben sana set atıyorum.
Son. Evet. Paylaşımcı olalım.
O başın onun kıyafeti neden çıkmadı?
Sen onu niye çıkaramadığını söyleyeyim. Sen gittin onu kendi şansında Enes'e açtırdın. Enes'e çıkardın onu setini.
Evet, doğru söylüyor.
Evet, son sandık premium.
O başı da kimse çıkaramamıştır ha. Bir Ulvi çıkarmıştır.
Vay be.
Ha.
Üf, dünyanın en nadir ögesi.
Buradan duyacağım.
Buna da dönüyor ya oyun. Ne diyeyim sana?
<laughs>
PUBG Create. Burası yeni yenilendi.
Kredi Zeki abi. Zeki abi destansı çıkarsan Royal Pass bu arada.
Bu çok.
Tamam, ben o zaman hepsini tekli açarım.
Yok yok. Bir tane onunla aç onu.
Oha. Peki abi çok küfür ettin.
Abi. Zeki abi sövülmek istiyor.
<laughs> Tamam, onluyu açıyorum o zaman.
Aç. Allah bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah Ulvi'nin ya yeni gelen set çıkar ya da Ulvi'nin istediği set çıkar. Ulvi istediğin seti de şimdi göstererek.
Çok istemiştin.
<laughs> Ama dedim size. Ama dedim size açmayalım onlu diye.
Zeki abi tekli aç. Zeki abi tekli. Onunla aç diye çükü düşsün.
Onlu açma. Ey Allah'ım ya.
Zeki abi aşağıdaki seti gösterseydik Ulvi'nin seti.
Dur gösterelim hemen.
Yok yok.
Bak tekli.
Tamam.
Gördün mü? Tekli. Onlu neymiş?
Hadi bakayım. Zeki bak sen istediğin kıyafeti söyleyeceğim. Aşağıya git. Zeki bunu bile istemiyorum. Bu çıkacak. Zeki abi yukarıya git.
Zeki abi 9. 9. Zeki abi 9.
Zeki abi orada. Zeki abi bak yukarıda var ya. Zeki abi o.
Yok, 9 değil.
Zeki abi o. Zeki abi aşağı.
Şey.
Bak o. Zeki abi bunun kafasını da bas.
Bu çok istiyorum.
Bu ne oğlum? Bunu niye istiyorsun ki?
Bu güzel. Bu destansıdan da güzel bence. Çıksın ben bunu kullanırım.
Neyse bak tekli 1'de 1 gittik. 10 tane.
Bir de bir. Bu da
Evet. 2'de 2. Bak. Bir daha onlu aç diyen olursa.
Var. Onun setini de istiyorum.
Zeki abi.
Heh. <laughs>
Bunlar neden başı çıkıyor? Kıyafet istiyorum ben. Bunların kıyafeti.
Oğlum biz baş uzmanıyız baş. O yüzden.
Zeki abi bu arada. Hiç. Sen aç ben bir şey söyleyeceğim.
Hadi be o demir adamın seti çıksın.
Olmuyor. Evet, evet söyle Ulvi, dinliyorum.
Hı. Zeki abi bu sandık bitsin.
Hı.
Zeki abi siz açın ben birazdan geliyorum. Sesinizi duyuyorum ama. Evet, hiç gitmek zorunda değilim.
Tamam. Evet Ulvi 2 dakikalığına.
Biz senin yerine de oynarız şimdi.
Ulvi tamam.
Yok Zeki abi buradayım buradayım. Gitmedim.
Konuşmayacaksın ama değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dua mı okuyorsun lan ne?
Yok bak. Zeki abi bak dua okuyorum burada sesimi kapatıp.
Tamam.
Hı.
<laughs>
Ulvi dua okumaya gitti. Bakalım neler çıkacak. Çok merak ediyorum.
Hı.
Evet, Ulvi daha ulaşmamış duan. Biraz daha et.
Bakayım. Ha tamam.
<laughs>
Yok etmiyorum.
Evet, hadi son 8 sandık burada. Evet. Evet, güzel bir set daha.
Aha bir set.
Çok güzel. Güzel bir set daha aldık.
Hmm.
Evet bak, tekli de her zaman.
Orada hepsinin mor olması güzel.
Bir de destansı ver, tam olsun. Araya bir tane siyah yapıştıracak illa. Son 6 sandık.
Create'in yine şansı güzel.
Aynen. Böyle deyip de beyaz pantolon vermesi de ne bileyim. Hadi yaparsın. Güzel bir şeyler verirsin ya. Baş demedik ama güzel bir şeyler dedik.
Hesabımda var o.
Baş. Baş çıkarmak isteyenler numaramızdan ulaşabilir.
Allah'ım. Evet. Yorumlara ulaşın, biz istediğiniz başa çıkartırız, sıkıntı yok.
Evet doğru.
<laughs>
Son sandık. Yani bedava.
Yazıyorlar mı ki, abi bu setim var başını çıkarır mısın diye.
Evet.
Olmadı. Zeka abi, Zeka abi, Zeka abi.
Son 11 sandık.
Şimdi gift. Hangi faksi?
Aa Ulvi'nin şeyi yok.
11.
Hiç silah desen çıkarmadık Ulvi'ye. Değil mi Ulvi?
Zeki abi.
Evet.
Doğru.
Yok. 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 Hiçbir şey çıkaramamış. Ama bu videoda çıkacak ya.
Aga be.
Ben inanıyorum. Son kalan 11 sandıkta PUBG Crate'den bir inşallah yükseltilebilir alırız. Ya da başka bir silah deseni alırız. Hadi inşallah.
Bu PUBG Premium'dan kafa çıkmasa çok üzüldüm.
Yok. Son 10 sandık.
Peki abi. Emi dur. Bunu bak.
Zeki abi.
Jungle de.
Tamam.
Okey de pardon. Okeymiş Jungle değil.
Heh.
Hı.
Totem geliyor.
Dokuzuncuya bas. Üçüne dokuzdaki.
Şuraya, şu sıraya mı?
Bir kere bas. Evet.
Bastım.
Bas bas.
M24'e bas.
Bastım.
M16'ya bas.
M16'ya bastım.
3 defa iptal de.
1 2 3 Dördüncüye açıyor mu?
Şeyde. Ha. Evet.
Açtım.
Bu arada bir şey çıksa mesela Alpa
Bu şeye benzedi.
Bir şey
Namazda, bayram namazlarında hocanın hani şeyi var bilirsiniz. Heh, bak çıktı tabi. Hani benzetme bir.
bu kadar uğraştık ya hiçbir şey vermez dedim ben de zaten.
Zeki abi şimdi benim totemimi yapıyoruz.
Yapalım.
M24'e bas Zeki abi.
Bastım.
He. En altta istediğim kıyafete bas.
Bastım.
En aşağıya git. En fakir kıyafeti giy.
En fakir kıyafet. Giydim. Evet.
Zeki abi.
Dinliyorum.
Zeki abi.
Efendim.
Heh, şimdi aç. Benim sesim gitti orada yine maşallah.
Evet. M24'e tıkladık. İstediği kıyafete tıkladık. Bir de en aşağıdakine tıkla abi dedi. Bakalım ne çıkacak. Yani bok da çıkabilir.
Orada bir şey.
Çok da çıkabilir, güvenmiyorum da. Of. Çok iyi be.
Ya.
Çok iyi.
Yeah.
Silah deseni yok demiştik.
Galiba ben alacağız.
Silah deseni de geldi. Tamam.
Orada ben solda quick abdestimi alıyorum. Alayım.
Evet.
<laughs>
Zeki abi, bir tane quick abdest alıyorum. Sesini siz büyük ihtimal duymuyorsunuz. Cacık çıktı. Kapat quick abdesti. Aynı totem.
Evet. Bir daha yapalım o totemi. Hadi bakalım. Neydi? M24. İstediği kıyafet.
Yok abi bir daha işlemez. Boşuna.
Bence de istemeyecek ama gönlü olsun. Hesap sahibidir.
Bence de işlemeyecek.
Hadi bekleyelim. Sonuna kadar bekleyelim. Ne çıkacak acaba?
Ya skip.
Tövbe tövbe.
Aa bak çıktı baş. Son 4
<laughs>
Zeka.
sandık. Son 4 sandık. Hadi.
Zeka bizim üstümüzü değiştirmemiz lazım. Yoksa çıkmaz. Hı.
Oduncu gömleği.
Zeka git üstümüzü değiştir.
Şöyle destans.
Zeka ben fakir kıyafet olsun. Fakir olsun Zeka bak.
Fakir kıyafet olsun. O zaman şunu giyelim.
Hı.
Şunu giyelim.
Hı. Hı.
Bir de şunu giyelim. Elimizden de M24'ü de bırakalım.
Heh, Zeka şimdi aç.
Adidas, Adidas giyinen kekoların seti.
Çantayı da bıraktım.
Aa, doğru bu arada.
Aha bastım.
Bu senin yanındaki şeye benziyor. Ay demir mi? Dur. Hiç. Ne alaka bilmiyorum.
Aha bak çıktı bunda.
Aa, aa, oh da çıkabilir.
Son 2 sandık. Hadi bu benim şansım olsun.
Evet, bu Zeki abinin şansına.
Bekliyorum. Sonuna kadar bekleyelim.
Sonuncu da geç kalsın Zeki abi.
Son sandık. Geçe bastık. Paraşüt verdi. İyi.
Cacık.
Güzel paraşüt verdi.
Boş da verebilirdi.
Zeki abi ama. Zeki abi ama destansı baş çıktı.
Yapacak bir şey yok. Şuradan toplayalım.
Ben ağlamalı mıyım?
40 gümüş parçacık. 50 başarım puanı.
Az kalmış. Şimdi neler çıkardık bir bakalım. Şöyle bir set çıkardık. Güzelmiş. Hitbox'ı küçük, işe yarar. Bu yani bu
Bunu ben sevdim.
Ben asla yılanlamadım.
da bence bu daha güzel. Tabii.
Çok güzel.
Şunu çıkardık. Baş olarak sürekli
Ben bunu çıkardığım zamanın kafasına sıçayım bu arada.
böyle bir kurşuna,
Ya bari bu başın kıyafeti çıkaydı. Bari bunun çıkaydı.
böyle bir boynuz geldi.
Çok
Böyle bir tövbe estağfurullah.
Ha, ha.
Neyse şunu takalım. Burada gözlük.
O destansı başı çıkarttım. İlk gözlüğüm bu arada.
Şöyle.
Burada bir şey yok. Evet, silah desenimiz yoktu. Güzel bir AKM.
AKM. Turuncu AKM aldım zamanım ben ta.
<laughs> Bir de paraşüt geldi.
Annesini osurayım.
Tamam, bu paraşütü kullan artık. Bu güzel.
Kullanırım.
Askeri sandık para çıkarmış ya.
He, oradan da çıkardı.
Ne yapayım?
Var mı sandık?
Belki.
Yok çık.
Peki belki. Bakalım.
Yok yok.
Belki. Peki abi neden yok?
Ne bileyim oğlum, yok işte.
Lan envanter gitti. Envanter doluydu.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Sen destansı çıkaydı bari baştan başa.
Oğlum şunu yap, şunu da yapsaydın ne güzel bir sandık daha fazladan açardık ama neyse.
Zeki abi yap o zaman.
Sonra, sonra yok oğlum 180 yap.
Yap abi hemen görev kartıyla.
Bir tane var görev kartı. O da 180 yapar.
Lan ulan.
2 2. Yok yarın yapar o görev.
Ha şey olmayacaksa yapma.
100 yok olmuyor olmuyor. 180 yapar, 200 lazım.
Anladım anladım.
Zeki abi.
Ah be Ulvi. Neyse şunları geri giyinelim. Tabii şu setimiz.
Zeki abi ama o destansı baş çıkınca üzüldüm ben.
Ya böyle kalsın. Tamam, araya güzel oldu.
Bu arada bu sarı seti bugün çıkardık.
<laughs>
Eskiden çıkmamıştı.
Şu silahı da elimizde tutalım.
Aynen kesin oldu.
Evet, Zeki abi buraları.
Güzel hakemi. Evet. Yani bir öncekine nazaran, yani yaklaşık 3 hafta önce açtığımız sandık açılımına nazaran
Ama bir öncekinden moraz çıktı.
ya bunda da mor çok fazla çıkıyor. Aslında biz onlu açarak hata yaptık.
Hı.
Dedim ki bak ben tekli açacaktım ne güzel.
Yapalım.
Küfür yiyebilirdim ama bak onda bir şey çıkmıyor. Yani benim kendi hesaplarımda da açılım olacak ama onlu belki açabilirim. Sandık sayısının fazlasına göre. Sonra niye onlu açmayın diye açıyorum açıyorum bir şey çıkmıyor arkadaş. Tekli açınca daha fazla bir şey veriyor. Neyse Ulvi'cim çok teşekkür ediyorum. Yani böyle biriktirip sandık biriktirip benim şansıma güvenen kişi kim varsa vermek isterse biz de açarız.
Eyvallah.
Yayınımıza alırız. Onunla beraber açarız. Başka videolarda görüşmek üzere.
Eyvallah.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.